Yeni normalleşme sürecine girilmesinin ardından, hangi işletmelerin açık, hangilerinin kapalı olduğuna yönelik vatandaşın kafasını karıştıran sorular gündeme gelmeye başladı. Alanya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Nuri Demir, konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Geçen hafta içerisinde 143 çeşit esnaf grubunda birkaç tanesinin de açılması Sayın Reis-i Cumhurumuz tarafından açıklandı. Genelge yayınlandı. Bütün esnaflarımız şu anda açık durumda. Yalnız pandemiden dolayı bu rahatsızlıkların çoğalmaması için, vakaların çoğalmaması için, ölümlerin olmaması için %50 kapasiteyle çalışmalarını öneriyorlar. Ve devletimiz açıkladığı gibi kaymakamlıkta da toplantı yaptık, valilikte de yapılıyor. Esnaflarımız kendi kendilerinin zabıtası, kendi kendilerinin polisi olacak. Uymayanları devletin birimlerinden haber beklemeden kendileri müdahale edecekler. Çünkü neden? Şu anda Antalya bölgesi, bilhassa Alanya'mız turuncu statüde. Bunu inşallah sarıya dönüştüreceğiz. En kısa zamanda vakaları azaltacağız. Bütün dünya ülkeleri, İngiltere başta olmak üzere, Rusya başta olmak üzere Türkiye için can atıyor. Bir an önce pandemi bitsin, biz tatile gidelim diyorlar. Çünkü Antalya bölgesinde en güzel yerlerden birisi Alanya'dır. Onun için burada esnaflarımız hijyenik kurallarına uyarak, devletimizin önerdiği masa sayılarını azaltarak, müşteri sayılarını sırayla alarak vakaları çoğaltmadan çalışmasını istiyorlar ve devletimiz de komple bütün Türkiye'de olmak üzere vaka olan çok yerlerde bizlerden de temsilci istediler. Esnafları kontrol edeceğiz. Uymayanları uyarma için, uymaları için uyaracağız.
Öte yandan dün Alanya'daki oda başkanlarıyla beraber Antalya temaslarında bulunduklarını ifade eden Demir, Adlıhan Dere'ye sunulan dosya hakkında bilgi verdi.
Dün Antalya'ya toplantı yapmaya gittik. Ayasofya'da da ben bir dosya götürdüm. Şimdi genç girişimci esnaflarımız var, kız erkek. Bunlar devlet tarafından sigortası, Bağkur'u karşılanıyor. Ama bazı şeyleri karşılanmıyor. Bu nedir bu? Oda aidatları, esnaf sicile kaydı ve ruhsat alırken bunların bu haklardan da yararlanması için Sayın Ayasofya Başkanımız Adnan Dere'ye dosya sundum. Bir an önce Ankara'ya götürecek. Orada da TESK Başkanımız Sayın Bendevi Palandöken'le görüşecek. O başkanımız da bizim büyüğümüz olarak bakanlara iletecek. Bakanlıkta da inşallah bir yürürlüğe giren bir kanun çıkar. Çünkü genç kardeşlerimiz sermayesi bol olan kişiler değil. Onlara da bu hususta bir yardımcı olabilirsek ne mutlu bize.